Ben Bilmem Şehrim Bilir programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gizem Güngör. Bugün sizlere Nevşehir'in merkezinden sesleniyoruz. My Bread Ekmek Atölyesi'ndeyiz. Eren Daldiken'in yanındayız. İsterseniz onu biraz tanıyalım. Eren Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Asıl siz hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki de Nevşehir Merkez doğumluyum. yirmi üç Nisan iki bin bir doğumluyum. Ee, asıl mesleğim aşçılık. Pandemiden sonra oluşan doğala düşme sevdasından sonra biz de ekşi mayalı ekmek üretimine başladık. Eğitimlerimi tamamladım. Sonrasında da bir ay içerisinde de iş yerimi kurdum. Şu anda Nevşehir halkına ekşi mayalı ekmekte hizmet vermeye devam ediyoruz.
Yani aslında sektöre giriş hikayeniz bu şekilde başladı.
Sektöre giriş hikayem eskiye dayalı daha çok ama sekiz yaşından beri mutfak aşkı, e, mutfak sevdası olduğundan kaynaklı. Zaten bir insan sevmediği işi yapamaz, sevmediği işte çalışamaz. Öyle de olduğu için ben de sevdiğim işi yapıyorum şu anda. Sevdiğim işi yapmaya devam edeceğim.
Ürün çeşitliliğiniz nelerdir?
Ürün çeşitliliğimiz tam buğday ekmeğimiz var, siyez ekmeğimiz var. Kastamonu bölgesinden özel getiriyoruz siyez unumuzu. Cevizli çavdarımız var, sade çavdarımız var, Akdeniz ekmeğimiz var. Akdeniz ekmeğimiz Nevşehir'in gözdesi oldu şu anda. Nevşehir'de farklı bir tat yaşattık Nevşehir'e. İçerisinde kurutulmuş domates, dilim zeytin, kekik zeytinyağı. Genelde kahvaltılarda gidiyor ama akşam yemeklerinde de çok güzel oluyor. Onun dışında sade tam buğday ekmeğimiz var. Tam tahıllı tam buğday ekmeğimiz var. Şu anda bu kadar.
Sizin var ettiğiniz tatlar da var zannediyorum ki.
Evet.
Onları açabilir miyiz biraz?
Tam tahıllı tereyağlı kurabiyemiz var. Gene tereyağlı tam buğday unuyla yapmış olduğumuz az şekerli damla çikolatalı bir kurabiyemiz var. Şu anda bu kadar çeşidimiz.
Hepsi enfes gözüküyor gerçekten. Sizi diğer ekmek atölyelerinden ayıran fark nedir?
Bizi diğer fırınlardan ayıran fark mayamız. Yani sloganımızda da geçtiği gibi mayasında sağlık var. Gerçekten mayamızda sağlık olduğuna inanıyoruz. Çünkü içerisinde hiçbir katkı koruyucu hiçbir şey yok. Sadece un ve suyun fermantasyonu sonucunda belirli zaman aralıklarında bekleterek oluşturduğumuz mayamızdan imal ediyoruz ekmeklerimizi.
Yani siz bu sürecin tamamını takip ediyorsunuz. Mayasından e, rafa koyulduğu sürece kadar.
Evet, kesinlikle. Zaten ekşi mayalı ekmek bilindiği üzere çok meşakkatli, çok zor bir ekmek türüdür. Öyle olduğu için de tüm aşamalarını takip etmemiz gerekiyor.
Efendim peki Nevşehir küçük bir ilimiz. Burada da pek çok farklı ürünümüz var. Talep oluyor mu?
Beklentilerimizi karşıladı. Şu anda gerçekten ummadığımız bir talep doğrultusunda çalışıyoruz zaten. Nevşehir'de de böyle bir imkan olmadığı için, doğal ekşi mayalı ekmek yapan işletme olmadığı için talep oldu, evet.
Çok şahane. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Glutensiz ekmek ve kara buğday ekmeğini şu anda Nevşehir bölgemizde imal eden bir firma yok. Çünkü glutensiz ekmek çok hassas bir ekmek olduğu için çölyak hastalarına genelde veriyorlar, çölyak diyetinde veriyorlar. Öyle de olduğu için glutensiz ekmeği ve kara buğday ekmeğini özel sipariş üzerine bir gün öncesinden alıyoruz. Mutfağımızı olabildiğince undan arındırıp, beyaz undan arındırıp dezenfekte ediyoruz ve glutensiz ekmeğimizi üretime başlatıyoruz.
Harika gerçekten. Peki izleyenlerimiz size nasıl ulaşabilir?
İzleyenler bize sosyal medya aracılığıyla ulaşabilir. Zaten de telefon numaramızı şu anda ekranda görüyorsunuz. Oradan ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek efendim?
Efendim bugün sizlere Nevşehir'in merkezinden seslendik. Eren Daldiken'in yanındaydık. My Bread Ekmek Atölyesi'ne eğer siz de gelirseniz mutlaka ama mutlaka uğrayıp bu lezzetli tatları tatmanızı öneriyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.